Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber CS oynuyoruz 5 kişi. OPXX var. Ekin var. Melih var. YB Tuncer var. Öyle şimdi 5'te giriyoruz, başlatıyoruz. Konum çalıyor amına koyayım. Efendim? Ya ne var ne? İki Sakson'un kralı burada atar mısın? Alo.
Ney?
Sakson'un kralı at.
Atıyorum.
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geçmeyin.
En iyi saksoncu burada. Arkadaşlar maçımız başladı arkadaşlar, maçımız başladı.
Oh yeah.
Hazır verdik.
Oo, video mu çekiyorsunuz? Ne haber gençler?
Ha?
Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor?
Ne?
Ya senin ananı sikerim, konuşma. Yarra. Hadi başlatın oyunu.
Ne o?
Arkadaşlar
Hayır.
eğer ki bu video <laughs> 1000 like
Ya
Bu videoya 1000 like gelirse Ömer'in ayaklarını paylaşıyoruz.
gelirse
Arkadaşlar bu arada YB Tuncer Q arkadaşımız önceden globaldi tabi. CS bug oyun hile gelince düştü maalesef.
ve hesabını kaybetti adam, yazık.
Sıkma sıkma, oyunun sesini duyamıyorum oğlum. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. İlk yarı başladı. Hadi bakalım. YB Tuncer en önde.
arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çok sağ olun.
Oo, harbi mi?
Oğlum Serstand oyuncusunu öldürerek hayatını kurtardı. O ne lan?
Harbi adamsın he.
Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse <laughs>
BB, Gobi guys, Gobi.
5 like gelirse Ömer'in kıllı ayaklarını paylaşacağız.
hayır, facecam'li video gelecek.
Ay.
Oo.
Zeynep ablamla oha dememe challenge.
Hayır, bu ama oh dememe challenge.
<laughs>
Abi adamı bir flick attım.
Adam.
Arkadaşlar bu arada Ekin Sarı eski esporcu.
O kim?
Haberiniz olsun.
Evet, eskiden e-sporcuydum da o günler artık geride kaldı.
Abi okul çalışması için ailesi e-spordan aldı.
Ne? Ne? Bir kafa vurdum.
Arkadaşlar beni izle, beni izle, beni izle.
Alttakini sitedekini
Ya bomba ne? Niye orada? Dur lan bomba.
Arkadaşlar,
Bombayı alıp geliyorum. Aa, ölüyorum.
gezegenim patlıyor.
Meli onun canı bir kanka.
Oğlum fenasal ping var.
Of, Ekin Sarı görmezden geliyor adamı ya.
Aa!
Adamı görmezden geliyor.
Abi ne yapayım, üç tarafımdalar ya. Ne yapabilirim ben bunu?
Ama insan yine bir silah çeker ama.
Öleceğim kesindi zaten. Silah alsam ne fark eder.
Arkadaşlar gençler nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim.
Evet.
Müslüman olanlar like atsın, sayımızı bilelim.
<laughs> Arkadaşlar size bir Deagle oynayış yapayım arkadaşlar.
İlk kanı öldünüz, ilk kanı.
İzleyin.
Oğlum oylama başlatın artık, şunu video çekemesin.
İzleyin Deagle.
Ay.
Ananı sikeyim, ananı orospu çocuğu.
At bombayı at.
Ya amına koyayım gene geldi hile ya.
Yuh.
10 like gelirse
Abi.
Baldırcan'ın suratını gösteriyoruz. Like'lar gelsin.
Bu video 1000 like gelirse Melih'in okuldaki sevgililerine.
Ters dürüst takla, boş boş durma. Diyor mu like'la? Kral Şakirciler beğensin.
Beğensin nerede?
Arkadaşlar bu çocuk çok konuşuyor ya.
Sayımızı bilelim.
Çok konuşuyor. Ya sus be. Sus be adam. Hani Mourinho
Biz
Beni arada
o kadar da boş yaptığı için.
yaşayamadık ama. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşım çok ünlü bir YouTuber. Bu arada arkadaşlar arkadaşım Amerika'ya gidiyor.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Şimdi sürekli boş yaptığı için Mourinho sürekli boş yapıyor.
Bütün sezon boş mu yaptı?
Bence bütün sezon boş yaptı.
Bir hayırlı olsun alırız. Hayırlı.
Ananı sikeyim.
harbi çekilişten Amerika kazandı adam. Daha ne olsun.
Tabii oğlum.
Yorumlarda güle güle yazarsanız.
YB Tuncer'le beraber gideceğiz.
Yorumlara eşek yazana kalp bırakacağız arkadaşlar.
Of, YB Tuncer burada adamı. Bakalım.
Bir vurdum.
Oy! <laughs> Amına ke!
Ya onu ben alacaktım ya.
Arkadaşlar yorumlara güle güle yazarsanız seviniriz. Arkadaşımız gurbete gönderiyoruz.
Ya bir sonrasını siktim. Sus bir.
<laughs>
<laughs> Gurbet yolları tuttu Ömer Faruk. Arkadaşlar Melih'i izliyoruz.
Arkadaşlar bu video 15 like gelirse
Melih zengin çocuk.
Melih'e su kuruyoruz. Şurada şurada. City'den gelecek. Şey aynı City.
Ömer kardeşim haritayı sevdi, o bildiği sandım.
Abi
Ömer öldü sandım.
oğlum bak.
Vallahi öldü. <laughs> Biri osurdu lan.
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geçmeyin.
En iyi saksocı burada.
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geçmeyin.
Arkadaşlar YB Tuncer bu arada cidden çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi.
Ekin kanka.
Bayağı iyi oynuyor CS'de. Bana oyunu öğretti. Yıllardır. Bu da orospu çocuğu.
<laughs> Neydi it? Neydi la neydi ihtar?
Ne anlatıyorsun ya?
Nigger dedik ya.
Düştü düştü düştü.
Kanala ihtar gelecek.
Abi ne diyor?
Düştü düştü. Sus sus sus.
Arkadaşlar 3 kez.
Öldüm.
Arkadaşlar kazanıyoruz. Bir hayırlı olsun alırız.
Arkadaşlar iki düştü. Vallahi düştü.
O ne la, ben yedim.
Ananı sikeyim. Öl artık. Amcığın bebesi. Boş boş durma. Videomu like'la. Ömer'in ikinci kili.
Abi izleyin beni arkadaşlar. Bir e-sporcu bak arkadaşlar.
Melih ne yapıyor?
Bunny. Türk paralar.
Soru amına.
Arkadaşlar
Uy!
Abi ya biz de işler biliyoruz.
Arkadaşlar çekilişimiz var. Arkadaşlar çekilişimiz var.
Ekin oraya şey koyayım mı?
Arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani şu şey şarkısı var ya.
Tamam.
Ne diyordu ya?
Neyse başla. Bu da, ya bir sus amına koyayım.
Arkadaşlar.
Bu da benim yeni aldığım skinim arkadaşlar. Kırmızı headshot AK-47'm vardı fiyatlar artınca. Ben önceden almıştım. Sonra onun yerine bunu aldım arkadaşlar. Harika bir skin bu arada.
Arkadaşlar bu videoda çekilişimiz var. Çekilişimizin ödülü seçkin alacağız çekilişi kazanan arkadaşa.
Kazanan.
Yoruma katılmak için şartlar: like at, yoruma eşek Eymen yaz.
Bu
Uy! Yattın aşağı
Abone ol.
Bir de videoyu
oğlum.
Abone ol.
paylaş yeter.
Abone ol. Hayır,
Boş boş durma.
Aynen.
yorumlara bir de 3 tane arkadaş.
Videomu like'la.
Hayır arkadaşlar, yorumlara 3 tane arkadaşınızı etiketleyin. Kanala abone olun. Like atın, katılmış olacaksınız.
Evet. Bir haftaya açıklı.
O çekiliş 32 şey,
Allah ne yapıyorsun? Ya bunu kim attı ya?
Uy! Yattın.
çekiliş 32 Mart'ta açıklanacak.
Ya bir sus anasını siktiğim, sus bir. Hile bu adam buna koyacağım.
Oha! Ne ara AWP bir de?
Şimdi arkadaşlar YB Tuncer eski lolcu.
Evet Tuncer Q yaparsın eski sporcu, hadi oğlum.
One more.
Oy!
Aldın aldın aldın. Hadi YB Tuncer Q. Arkadaşlar eski e-spor kayıtlarına bakarsanız zaten görürsünüz arkadaşımızın.
Neyse.
Sersant kim ya?
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olup mega teşekkür atmayı unutmayın.
Arkadaşlar süper teşekkür hatırlar mısınız? Ekin'e bilgisayar alacağız da.
Evet.
Süper taş yok.
Arkadaşlar ve helal
Ve YB
Oy!
be.
Tuncer Q.
Respect moment.
Adam ya, adam geldi adam.
Arkadaşlar size soru soralım istiyorsanız siz de soruların cevaplarını yorumlara yazın.
The Dark Man hangisi daha iyi? <laughs>
<laughs>
Hadi. Ne soracağız?
<laughs> Yok vazgeç.
Arkadaşlar AK skinim nasıl? Hemen yorumlara yazın. Abi harikasın. Beni siker misin falan yazarsanız çok mutlu olurum.
Annesini seven like atsın.
<laughs> Böyle ne yapıyorsun amına?
Öldük oğlum. Ben ölmedim de. Oh.
Beğenenlerin annesi 100.000 yıl yaşasın.
Evet.
Abi yanlışlıkla oldu.
Ben e-sporcu Ekin'i izlemek istiyorum arkadaşlar.
Ah! Ekin ayağını sıkacağım da ölürsün diyor.
Smoke neydi?
Hile var.
Ekin üstte bak, üstte görüyor musun? Ömer gibi sıkıyor.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ekin yakaladı.
Oğlum
Şimdi Ekin Sarı sağdan adam geldi, görmedi. Ekin ikinci killini aldı. Bir tane daha geldi Ekin. Ekin kör gözünü sikeyim.
Ah be.
<laughs> Harika. Ekin Sarı 2 kill çıkardı buradan. YB Tuncer Q Edo en iyi döllü oyuncu seçildi. <laughs>
arkadaşlar böyle videolar için arkadaşlar.
Abi ellerim donuyor, o yüzden oynayamıyorum. Kendime geleceğim. Kendime geleceğim.
Evet gençler, nasılsınız? İyi miyiz? Yorumlara yazalım.
Arkadaşlar. Aynen.
Merhabalar.
Bu da Melih'in arkadaşımızın fakir olduğu için 35 dolar maalesef onu.
Mal.
Oğlum oha!
Oha.
Neyin vardı la, AWP mi?
Adam bir vurmuş beni beyler, ben siliyorum oyunu, hadi bay.
Long.
Arkadaşlar izleyin AWP Show.
Allah.
Abi
Git git 24 canım kaldı.
gördünüz mü?
Ya iyi mesela yapamıyorum kanka.
Tamam. Buz.
Abi bu adam e-sporcu değil ki ne?
Eymen. Eymen. Eğilsene artık. Lütfen. Heh, tamam.
Ekin baba boost yaptı.
Evet.
Iy. Iy.
Abi de bir şey görsem efsanevi olacak.
Şu an Melih'in oynadığı şey. Boş boş durma.
Videoyu like'la.
Amcımı yakla.
Ay.
Abi
Ya Ekin o ne amına koyayım?
Arkasını arkada.
Ekin iyi taktik yaptı yalnız.
Ekin zeki oyuncu.
Ah buldum.
Ömer öl öl.
Lan.
Ya
Aa ben arkada biriniz
Abi.
arkadaşlar clutch gelir mi?
yayınınızı izliyorum.
AWP alsana oğlum yerdeki.
CT tarafı oğlum midde.
Kanka.
AWP bak ya.
Abi.
Ya ben bu adama ölüp duruyorum.
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geçmeyin.
Kanka 83 vurmuşum adama. Bir kere sıçamadınız mı? Adama bir kere osuracaksınız ya.
Ha.
Ne oğlum ben 27 vurdum.
Ne yaptı adam? Valorant mı oynuyorsunuz amına koyayım? Yan mı bastı adam?
Harbi. Harbi haklı çocuk, mal mısınız oğlum siz?
Harbi ya.
Ömer drop atsana kanka.
Kanka.
Oğlum siz mal mısınız amına koyayım?
Abi tamam ya. Ne istiyorsun?
AK.
Tamam abi ben de AWP oynayayım.
Aa ben silah yok, fakirim, UMP 5 aldım.
Bizi beğenmezler tabii.
Neyse ben de Umbre'ye gidelim.
Abi ama hakem çok iyi değil mi arkadaşlar?
Emmoğlu bizi boşuna paylaşma.
Lan oğlum. Bak.
Ay, yanlış oldu.
O ne abi?
Ya hadi hadi. Bloklamayın.
Nasıl yapayım belki?
Melih!
Abi.
Ben yapmadım.
Abi yazıyor aşağıda. Eşek kafa Melih.
Bir şey diyeyim mi?
Ya ananı sikeyim, sen orada ne yapıyorsun? Amcını kopardığım çocuğu. Oho, Ömer Faruk. Ömer Faruk adamın ayaklarını zoomladı. <laughs>
<laughs> Abi 2x de kullanmıştır beni Allah için bak.
Ya işte yanlışlıkla bastım.
Ekin Sarı'yı izleyin.
Oğlum önünde önünde. Ekin. Ekin.
Uy oha bu. Oğlum o ne? YB Tuncer.
Bir tane long var YB Tuncer.
Ekin arkanda.
Bir tane City var.
Ekin solda solda Ekin aynen. Heh, aynen. Ekin orada.
Nice be YB.
Ekin.
Zaten adam yok ya.
Ya.
Abi bu adam bizi taşıyor bu arada.
Evet arkadaşlar, eğer ki 20 like gelirse bir sonraki videomuz League of Legends olacak.
Evet. Hatta 3 like gelsin League of Legends videosu.
<laughs> Abi time out, time out, hadi time out. <laughs> Arkadaşlar eğer bu
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar
videoya 2 like gelirse
Pembeli First Blood adlı arkadaşımız
F1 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 ver F1 F1.
abi işte videonun yapımcısı olduğum için ben oynamadı kimse.
Yoo.
Beni öldü diyorsun beni.
<laughs>
Aa! Birisi öldürdü adamı.
Abi izle bu, bak bu
Arkadaşlar
Ah!
size gelsin arkadaşlar.
stratejik bir pis bombası yaptım.
Bu size gelsin.
Girin evet.
Bu vuruş size gelsin arkadaşlar.
Abi bomba attım. Ekin'e gitti bomba.
Stratejik smoke, stratejik smoke.
İşini at artık.
Abi short'ta adam var. Ya orospu çocuğu senin ananın amına.
Arkadaş beni izle, beni izle. İyi, havalı vuruş yapacağım.
Huy Ekin, Ekin.
İzle izle.
<chuckles> Ekin artık <unintelligible>
Adam orada öldüm.
İzle izle izle.
City'deki adama bakmayın.
Ne?
<chuckles> Ekin duymuyor musun?
Duymuyorum oğlum, arkada Eymen'in yayın da açık.
Arkadaş eğlen.
2 kat ses geliyor.
Uy. Uy!
Ne nereden anlamıyorum.
Gameplay'e bak amına koyayım. City de. Abi City.
Arkadaşlar.
Fight'ta bir şey olmaz.
Arkadaş.
Oy! <laughs>
Sesi mavileri.
Silahını yere at 10 like.
Nerede?
Oo sarmadı. Olmadı o işte, yakışmadı.
Abi abi salatalığı yüze böl 15.000 abone.
Yakışmadı Faruk.
15.000 like.
Harbi mi?
Arkadaşlar B'ye gidelim ne olur.
Arkadaşlar
B B B. Go B go B.
buradan
<laughs>
Ne oldu?
Bir saldırdığın için seni takımdan attı.
Ne?
Bal ya.
Oğlum daha hasar yemedi bile ya.
bunun canı yarıya indi.
Öldü oğlum, tek attın beni öldürdün.
Nasıl?
Mal ya.
Öldü mü cidden?
Vallahi.
Ölmedi yarı. 39 canı kaldı.
La öldü <laughs> adam öldü. Aa ölmemiş la. Ben de Melih'in ölüm sesiymiş.
Video bitelim ben bay bay.
Oo.
Arkadaşlar Melih'i sevenler beğensin. Melih geri gelsin diyenler beğensin.
Bu arada bir ay yedim.
Bir ay.
Bir ay mı?
Hı.
Yalan.
Arkadaşlar kendini acıdırıyor like atın diye. Kanmayın. Ya da
Bombayı
Hatır arkadaşlar.
kanın arkadaşlar.
kursanıza ya.
Arkadaşlar abone olmak bedava. Like falan atın, biz de para kazanalım arkadaşlar.
Abone olmak bedava. Ben bu videoları niye yüklüyorum? Süs olsun diye yüklüyorum.
<laughs> Ben bunu siz olsun diye mi atıyorum ya?
Videolarımı neden beğenmiyorsunuz?
Diyorum ya. <laughs>
Arkadaşlar Melih arkadaşımız atıldığı için bu silah onun için taşıyor.
Melih arkadaşımız atıldı. Onun hatırı için like atmayı, like'ınızı eksik.
Onun için 1000 TL'lik süper teşekkür lütfen.
Oğlum ben de şu an çok bıçaklayasım geldi.
Arkadaşlar bu videoya 25 like gelirse Valorant oynayacağız.
Hayır, oynamayacağız.
Yok, oynamayacağız.
Bu. Arkadaşlar bu videoya
Bir daha bak. Bir daha Valorant oynayanın anasını sik.
Önüme geçtin ya Ömer. Vuruyordum bak. Adamı tankladım.
Arkadaşlar bu videoya 30 like gelirse Furilerle arkadaşlar en boy Furilerle CS atacağız.
Oo, görmedi hiç kimse onu.
Senin ananı götünü sikeyim, orospunun doğurdu amcını.
Arkadaşlar 3 like'da League of Legends videoları gelmeye başlar.
Bak harbiden 3 like, bu video 3 like gelsin. Bizimkiler hariç, bizim arkadaşlar hariç 3 like gelsin. LoL'de Lux nasıl oynanır onu öğreteceğim size. <laughs> Lux nasıl oynanır onu öğreteceğim.
Bir git ya. Abi sen önce bir kendine oynamayı öğren de Sigma'lara öğretme.
Ya abi ben daha LoL oynamayı bilmiyorum ki.
Uf havalı.
Ömer
Sıkmayın artık be.
Abi yanlışlıkla.
onları sikeyim.
Arkadaşlar fakirler beğensin, zenginler de süper teşekkür atsın.
Aa.
Ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Çok iyi bu arada oğlum. Fakirler beğensin, zenginler süper teşekkür atsın.
<laughs> Bence de mantıklı.
<laughs>
Fakirler beğensin. Zenginler de katıl alsın. Bir de ya açıklama IBAN'ımı koyuyorum, oraya para atsın.
Abone olsun. Ben katıldı.
Yeterli benim için.
Süper teşekkür atsın, o da yeter ama.
Bu arada arkadaşlar sponsorumuz Cenk Yakın Ortaokulu.
Arkadaşlar bu ses ne?
Aa, bir sesler geliyor.
Ay!
Abi, abi öldü.
Manifest geldi. Mataka!
Aa, lan oğlum manifest ne diyor?
<laughs> Arkadaşlar oğlum Ekin takımımızda YB Tuncer'le ben varım kanka.
İyi. Adamsın.
<clears throat> Hemen geliyorum YB Tuncer Q.
Shift. Abi gizli planlar içerisindeyim. Abi. Aa! Adam buradaymış. Adam benim gizli planımı bozdu arkadaşlar. Her like bir geçmiş olsun. Mal.
Ananı sikeyim ya.
Aa.
Orospunun çocuğu. <laughs> Ya bu şarkı ne amına koyayım? <laughs> Lava bu Dubai çaklı.
O benim en sevdiğim. Buna öyle laf etmeye bile hakkı sunmuyorum sana. Bizim ülkemiz dimbim.
Biz demokratik ve laik bir sunucudayız.
Aynen öyle. Dostum ben pompalıyı aldım bile.
Bıraktım amına koydum ya.
Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmek isteyenler yoruma mesela yorum atsın.
Söyle.
Ben gelmek istiyorum.
Yorumlar Discord sunucumuza giriş çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Şartlar like atmak, abone olmak, yorumlara Discord yazıp beklemek.
Bir de video çekebilirsiniz.
Oy.
Arkadaşlar bizimle manifest eşliğinde video çekebilirsiniz.
Evet, videolara katılmak için adam aranır. Herkes vardır.
Lola adam çağrılır.
Oy. Öyle adam çağrılmaz. Biz 6'yız zaten.
Ananı sikeyim!
Oy. Mal mal mal.
Oh! Oh! I'm coming, holy fucking stupid nigger. <laughs> Ya YB Tuncer kardeşim, sence iyi oynadın mı?
O zaman ben hileyi köklüyorum şu an.
Arkadaşlar bakın ne diyor. E-sporcudan onay aldı.
Hileyi açıyorum, hile açıyorum, hile açıyorum.
Ses kanalı nasıl unutuluyor? Heh.
Of, çok iyi. Bu hile efsane ya. Çok seviyorum bu hileyi. Ay. Harika. Mermi değiştirirken geldi osuruk bombası. Ne? Ne? What? What?
Arkadaşlar sizi taşıyorum.
Ben taşıyorum da.
Şunu unuttum bir dakika.
Of, eksik sağlık elini. YB Tuncer'e yardıma gideceğim ama YB Tuncer'e sanki yardıma ihtiyacı yok orada. Bir S.
Ben hileyi açıyorum o zaman. Hileyi açıyorum, hileyi açıyorum, hileyi açıyorum.
Ben açtım bile.
Ah!
Şimdi arkadaşlar hazır mola olmuşken bu videoya <coughs> gelirse <coughs> atacağız. Ve Ekin'in 10.000 like gelsin.
Ama 10.000.
Ekin'e yeni ev alacağız. Bir de bilgisayar.
Evet.
Bir de artı olarak Ömer'in katıla özel Ömer'in ayaklarını paylaşacağız. Yani bence gelen gelsin. Beni ilgilendirmez yani.
Kerem Aktürkoğlu.
Bir de arkadaşlar yarın da Beşiktaş Fenerbahçe maçının şeyi gelecek.
Tepki videosu.
Tepki videosu aynen.
<laughs>
Babamı dövüyordum şimdi de.
Lan maç başlamış ya, söylesenize.
Ne olup boş mu geçtik vaktin? Sokakçılar nereden bilecek? Görün milyon günün birinde. Çekan milyon dördüncü günde. İnsan gibi.
Ekin o eline aldığın skin kanka 7000 dolar bu arada. F'ye bas bir, F'ye bas. F'ye bas. F'ye bas. Oo, FT'ymiş bu. Yarrak gibi. Ya Velvon ya Fire Test. Bu çok kötü. Ekin önünde adam.
Lan adam buradaymış.
Ve Ekin Zarı 2 kill alarak takımını taşıdı.
Botu ses açık, botu ses açık mı?
Edo.
Dexter.
Ben de açık.
Botu ses açık mı Dexter?
Kapalı. Açayım mı?
Aç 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 çabuk aç.
Bir saniye bekle. Ya.
Hayır hayır hayır.
<clears throat> Abi neyse, bu şarkı YouTube'da var. En azından hiç olmazsa telif yeriz.
Abi telifi bırak. Bu ne?
Kapat şunu, kapat. Neyse. Manifest geldi. Manifest geldi. Hile açıyorum. Ananı sik. Manifest geldi. Elim ayağım titriyor.
Hacı lan. İki neler bu arada.
Oo. Ben hiçbir şey yapamam, canım yok.
Ya! Manifest bana güç ver. Ekin sağda.
Manifest seninle gurur duymuyor.
Sağda sağda.
Manifest seninle gurur duymuyor.
Ekin manifest gücü hadi.
Abi bomba patladı.
Harbi.
Sakın deneme.
Oh be.
Kaçma kovalamam. Beni gelmesini çok.
Oğlum abi tam şarkının iyi yeri de gelmişti.
Abi zaten garanti kaybetmiştim.
Çok iyi olurdu.
Onu öldürsem bir tane daha vardı ve bomba patlamıştı zaten.
Kapat şunu Ömer, telif yiyeceğiz. Kapat kapat kapat.
Manifest grubu lütfen bize telif atmayın. Biz sadece zararsız çocuklarız.
Sizin hayranınız.
Kapat şunu Faruk.
Şarkılarınızı yerleştiriyoruz. Atıyorum bekle. Kim attı oğlum, ben atacak.
Kendine güvenen ponçik kızlar var mı?
Yok.
Yorumlara bir yazsın.
YB Tuncer Q sinirlendim manifesti duyunca. Osmanlı müziği açın.
Arkadaşlar manifesti beğenenler,
Aa! Çok korkunç.
arkadaşlar manifesti sevenler like atsın. Sevenler ve sevmeyenler like atsın.
Ronaldo'yu sevenler like atsın. Manifest'i sevenler abone olsun.
Ekin bir sus la.
Bakalım hangisi kazanacak.
Sus sus. Sus.
Kanka atılanlar konuşmasın.
Ses
Gerizekalı mı?
Atılanlar konuşmasın ya. <laughs> Short geldi. Onanı.
Bravo.
Mal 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 oyunu bırak. Crazy ya yarrak.
Crazy yourself.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Crazy ya.
Crazy, crazy yarrak saldırısı.
O ses.
Hileye bak. Hileye bak.
Bah short.
Ha öyle mi olmuş? İnanılmaz taktik yaptı adam. Ya abi.
Ananı sikeyim, ananı hile orospu çocuğu! Amca bebesi!
Kanka alamayacaksa artık.
Arkadaşlar bazı aksilikler yaşandı. Arkadaşımız oyundan düştü maalesef.
Ay.
Ay. <laughs>
Yavuz'a saldır. Ay ya. <laughs>
Bazı aksilikler yaşandı arkadaşlar maalesef.
Oğlum ben bir tek Dexter'a Dexter diyorum. Ben hiç kimsenin ismiyle seslenmiyorum.
Abi birine vurdum biraz.
Arkadaşlar bu maç beraberlikle bir sonuçlanmalı. Kaybedemeyiz. Puan kaybetmek istemiyoruz.
Baksana hileye baksana. Anasını siktiğim.
Info var mı kanki?
Kanka solda ikisi de. Bir tanesi mid geldi Yağız. Arkadaşlar aksiliklerden dolayı maçımızı kaybettik. Bu video böyle olsun. Tabi oynayamadıkları için arkadaşlarımız. Ben YB Tuncer'le biz e-sporcu olduğumuz için. Arkadaşlar.
Ya diyene bak, ben 13K yüksek almış sadece. Hadi en Yağız taşıdı oğlum. Yağız S artı aldı. Biz, sen A artı aldın. Ben A aldım.
Arkadaşlar mesela bilet bilet bilet. Bilet iki bilet.
Ben alamadım maalesef.
Şimdi arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <clears throat> Bu video bu kadardı. Eğer bu video dediğim gibi 3 like gelirse bizimkiler hariç yarına LOL videosu fırında pişiyor.
Harbi.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi iki tane ilkokul öğrencisi.